Kırmızı bir günden herkese selamlar sevgiler dostlar. Yalnızca birkaç saat içinde kripto para piyasasından on milyarlarca dolar tutar silindi. Evet, ancak bir şekilde biz yine Kriptoet Trading grubu olarak bundan yararlanmayı başardık. Açtığımız short işlem yüzde iki yüze yakın kar elde etti yalnızca gece boyunca. Aynı zamanda aldığımız son dört işlemin birinde kar veya zarar yazmadık. Diğer üçünü karla kapattık ve bunlar ciddi oranda karlardı. Eğer ki trading ile ilgileniyorsanız veya trading'i öğrenmekle ilgileniyorsanız videonun açıklama kısmından tamamıyla ücretsiz olan grubuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi direkt olarak gelin, videoyu beğendiyseniz bu düşüşün asıl sebebiyle başlayalım. Herkes başka bir şey söylüyor ancak asıl sebebi şuydu arkadaşlar. Japonya'da iki yıllık tahvil faizleri bir anda yüzde birin üstüne çıktı. Bu Japonya'da ucuz borçlanma devrinin artık bittiği anlamına geliyor. Dünya piyasaları bunu görünce panikledi ve riskli varlıklardan kaçmaya başladı. İşte, e, hisse senetleri gibi, kripto paralar gibi riskli varlıklardan bahsediyoruz. Fiyatlar düşünce destek seviyeleri kırıldı, stop loss'lar tetiklendi ve kaldıraçlı long pozisyonlar zorla kapatıldı. Kısacası bu düşüş aslında bu sefer yalnızca kripto paralarla ilgili değil de makro korku bu düşüşün asıl sebebiydi. Aralık ayına gireli daha yirmi dört saat bile olmamışken mükemmel bir hoş geldin yaptılar bize. Bakalım Aralık ayının ilerleyen günleri nasıl geçecek? Burada da, e, gördüğünüz üzere zaten Ekim ve Kasım aylarını kırmızı kapatmıştık. Bitcoin'den bahsediyorum. Ekim ayı yüzde üç nokta altmış dokuz, Kasım ayı ise yüzde on yedi nokta altmış yedi kırmızı kapanmıştı. An itibariyle daha aya yeni girmemize rağmen Bitcoin aşağı yukarı yüzde dört buçuk beş arasında negatif yazmış durumda şu an için. Ancak henüz ayın başındayız. Bu durum tabii ki ilerleyen günlerde, haftalarda değişebilir. Kesin olacak demiyoruz tabii ki. Tabii ki haliyle tam toparlanacakken tam piyasadaki yatırımcıların ümitleri, beklentileri biraz daha yeşermeye başlamışken tekrardan piyasada korku geri döndü arkadaşlar. Daha doğrusu aşırı korku geri döndü dersek daha doğru olur. Çünkü korku ve açgözlülük endeksi uzun süreli aşırı korku bölgesinde bulunmasının ardından dün korku bölgesine yükselmişti. Yani aşırı bölge, aşırı korku bölgesini terk edip korku bölgesine çıkmıştı. Ancak bugün itibariyle korku ve açgözlülük endeksi yirmi beşin altına gerileyerek tekrardan yatırımcılar arasında yine büyük oranda korkunun ve paniğin hakim olduğunu bizlere gösteriyor bugün itibariyle. Ne zaman?
Şimdi altın ve gümüş bu düşüşten kısmen yararlandı aslında. Çünkü belirttiğim üzere birçok yatırımcı riskli yatırım araçlarından kaçıp güvenli limanlara sığındı dün itibariyle. Altın yaklaşık elli yıl sonra en iyi yılını yaşıyor. Bakın, altın iki bin yirmi beşin başından bu yana, yani yaklaşık on bir ayda dolar paritesinde yüzde altmış bir değer kazanarak T L paritesinde bundan çok daha fazlasını yaptı aslında. kırk altı yılın en yüksek yıllık kazancını elde etti. iki bin yirmi beş aynı zamanda altının son yüz yıldaki en iyi dördüncü yılı olma yolunda ilerliyor. Olağanüstü bir şeye şahitlik ediyoruz. E, altın yatırımcıları gerçekten mutlu olmalı. Özellikle son bir yıldır. Altın tutuyor musunuz bu arada? Yoksa, yoksa yüzde yüz kriptoda mısınız? E, gümüş tutanlar var mı? Veya daha farklı e, hisse senetleri sahibi olanlar var mı? Merak ediyorum. Yorumlarda bildirebilirsiniz. Şimdi ortalık zaten karışık ama ortalığı karıştırmaya aday bir adet daha haberimiz var. F E D Başkanı Jerome Powell bugün Doğu saatiyle akşam sekizde, yani Türkiye saatiyle gece dörtte, sabaha karşı dörtte bir konuşma yapacak. Bu konuşmada ekonomik görünümden bahsedecek. Tabii ki faiz indirimi beklentileri de bu konuşmanın ardından değişebilir. Belki artabilir, belki düşebilir. Belki de aşağı yukarı şu an e, bulunduğu yerde kalabilir. Henüz bunu söylemek için tabii ki erken. Ancak piyasaları etkileyeceği kesin. Jerome Powell'ın bu gece yapacağı konuşma. E, bu gece yatarken işlem açıyorsanız veya açıkta işleminiz varsa ya stoplarınızı çok sıkı tutun, yakın tutun ya da işlemlerinizi kapatın arkadaşlar. Bu tabii ki bir yatırım, al veya sat tavsiyesi değil ancak gece siz uyurken portföyünüzde birçok şey olabilir. Daha doğrusu trading portföyünüzde e, istenmeyen durumlar gerçekleşebilir. Kesin olacak demiyorum ancak volatilite geleceğe kesin bu gece. Bu yüzden lütfen dikkatli olun. Aynı zamanda bugün sıkı para politikası da sona eriyor. bir Aralık iki bin yirmi beş. Şimdi sizlere bir soru. Burada iki bin yirmi beş yılında piyasaya sürülen Fully Diluted Value, yani F D V bakımından en büyük on beş Layer bir projesini görüyorsunuz. Muhtemelen bu projeler arasında, coinler arasında, e, tuttuğumuz, portföyümüze eklediğimiz olanlar da vardır diye düşünüyorum. Peki bu kadar Layer bire ihtiyacımız var mı? Gerçekten ne iş yapar bunlar? Bu sorunun cevabını bilen varsa lütfen söylesin.
<clears throat> Privacy sektöründeki projelerden bahsetmiştik. Hatta dün sizler için e, hazırladığım ve paylaştığım YouTube videosunda da e, privacy sektöründeki projelerin diğer sektördeki, diğer sektörlere ait likiditeyi çektiğini ve bu, bu şekilde yükseldiklerini söylemiştim sizlere. Bunların başını çeken Zcash, Dash ve belki Monero'yu da e, dahil edebiliriz. Ancak gördüğünüz üzere birçok coin yüzde üç beş altı çekilirken son günlerde, son haftalarda Zcash ve Dash çok sert geri çekilmeye başladı. Zcash yalnızca birkaç haftada, bakın bunlar dört saatlik mumlar, yalnızca birkaç haftada yüzde elli civarı, Dash ise yalnızca birkaç haftada yüzde altmış beş altmış altılık bir geri çekilme yaşadı. Bu yüzden size ne demiştim? Yeşil mumları kovalamayın arkadaşlar. Bir sektöre ait coinlerin yükseldiğini gördüyseniz, dev yeşil mumlar gördüyseniz ve o sırada alım yapıyorsanız geçmiş olsun, geç kalmışsınız demektir. Çünkü birçok balina bu sektörlerin popülaritesi artmadan önce, bu sektöre ait coinlerin reklamı yapılmadan önce zaten diplerden pozisyonunu alıyor. Daha sonra küçük yatırımcıyı çekiyorlar. İşte Zcash'te olduğu gibi üç beş dolardan, on dolardan, yirmi dolardan, elli dolardan her neyse toplayıp yedi yüz küsür dolarlara kadar yükseliyorlar. Küçük yatırımcı burada dört yüz dolardan, beş yüz dolardan, altı yüz yedi yüz dolardan alıyor. Sonra işte zararına panik olup satıyor. Bu şekilde para kaybediyor uzun vadede. Bu yüzden dikkatli olun. Önümüzdeki günlerde belki tekrardan küçük bir yükseliş dalgası gelebilir bu gizlilik sektöründeki coinlere. Ancak uzun vadede ben gizlilik sektörünün işte yeni e, Layer one'lar, yeni meme coin'ler, ne bileyim işte e, Solana killer'lar, Ethereum killer, killer'lar olacağını düşünmüyorum. Bakalım bu akım ne kadar sürecek? Sizce gizlilik sektörü akımı kalıcı mı, yoksa bu da diğer birçok sektörün e, yaşadığı kısa süreli bir hype'ı mı yaşıyor? Ne düşünüyorsunuz? Gelin bir de üç adet altcoin'den bahsedelim arkadaşlar. Birincisi Chainlink. Chainlink E T F'leri sonunda uzun bir bekleyişten sonra bu hafta piyasaya sürülüyor. Yani artık Wall Street'in Chainlink coin'e erişimi olacak. R W A sektörünün en iyi projesi diyebiliriz. Bu sadece benim söylediğim bir şey değil. Ee, tabii ki birçok kaynaktan veya e, piyasadaki başarılı yatırımcıdan da bunu duyacaksınızdır. Çünkü Chainlink gerçekten gerçekten iyi bir proje. Ancak son zamanlarda yaşadığı çekilme Chainlink'in de çirkindi. Bunu da açıkça e, söylemek istiyorum. Ben de tutuyorum. Yüklü miktarda tutuyorum. Yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Ben de oldukça eksideyim bu arada Chainlink'te. Bir dönem küçük küçük ekliyordum. Ancak şu an artık eklemeyi de bıraktım. Çünkü artık nerede oturacaksa bulsun tam desteğini, biz ekledikçe düşmesin. Bunu izlemeyelim artık. Biraz daha beklemek belki doğru bir karar olabilir. Ancak bu oldukça iyi bir haber. Bakalım geleneksel finans dünyası Chainlink'e ilgi gösterecek mi? E T F'lerden, daha doğrusu E T F'ler aracılığıyla günlük olarak kaç bin dolar, yüz bin dolar veya milyon dolar net girişler göreceğiz Chainlink'e. İzleyip göreceğiz. Yalnızca birkaç gün içinde artık erişilebiliyor olacak Chainlink E T F'leri. Ve PENGU. Pengu'nun R S I'ı uzun süredir bir düşen trenddeydi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tepeleri birleştirirseniz eğer R S I değerinde uzun süredir bir düşen trend görüyorsunuz. Ancak kısa bir süre önce bu durum değişmiş gibi görünüyor. Yalnızca birkaç gün önce Pengu'nun R S I'ı düşen trendini yukarı kırmış durumda. En son bu gerçekleştiğinde bakın en son PENGU uzun süre R S I değerinde düşen trendini yukarı kırdığında yaklaşık olarak bakalım yüzde üç yüz altmış dokuzluk bir yükseliş yakalamıştı. Tabii ki o zaman piyasa koşulları biraz daha uygundu. Şu an kesin bunu yapacak demiyorum. Yani buradan direkt üç x, dört x gidecek demiyorum PENGU için. Yanlış anlaşılmasın. Ancak uygun piyasa koşullarında PENGU için üç x'ler, dört x'ler, beş x'ler kesinlikle hiç zor değil. Ben bu şekilde düşünüyorum. Çünkü arkasında çok güçlü bir ekip var. Belki de gelmiş geçmiş en güçlü ekibe sahip olan meme coin diyebiliriz. Ve en güçlü ortaklıklara imza atmış olan meme coin diyebiliriz. Benim de tuttuğumu biliyorsunuz zaten. PENGU, ee, bakalım çok fazla konuşmak istemiyorum. İşte şöyle yapabilir, böyle yapabilir diye. Çünkü buradan daha düşmez dediğimiz coinler oradan yüzde otuz, kırk, elli daha düşebiliyor. Bunu da daima göz önünde bulundurun. Ancak, e, şu an piyasadaki bence ender, ender kaliteli meme coinlerden biri. Eğer ki meme coinlerle ilgileniyorsanız. Bakalım bu R S I'ın düşen trendini yukarı kırışı Pengu'nun fiyat hareketlerinde nasıl bir etki yaratacak? Tabii ki belirttiğim üzere piyasa koşullarına da bağlı. Ancak yakinen izliyor olacağım ve sizlerle de tabii ki paylaşıyor olacağım.
Ve son olarak E N A. E N A çok önemli bir destek seviyesine tekrardan dönmüş durumda. Bu seviyenin korunması E N A'nın yakın zamanda, e, elli sent fiyatlarına ulaşabileceğini söylüyor. En azından bu grafiğe göre. Gördüğünüz üzere burada ciddi anlamda güçlü bir destek aralığı var arkadaşlar. Yani yirmi sentten aşağı kolay kolay salacağını düşünmüyorum E N A'nın. Tabii ki kesin değil. Belki üç sente beş sente gider. Belki yarın bir gün sıfıra gider. Bunu da daima göz önünde bulundurun. Çünkü bu bahsettiklerimizin hiçbiri Bitcoin değil. Bunların hepsi altcoin. Ne demek istediğimi umarım anlıyorsunuzdur. Hepsinde risk inanılmaz fazla. Ancak ben en azından E N A'nın yirmi yirmi beş sent destek aralığında bir süre tutunup sonrasında yükselişine başlama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Tamamıyla kendi düşüncelerim tabii. Sizler de ne düşündüğünüzü, e, paylaşabilirsiniz yorumlarda. E, ve ben dedim diye bir coin'i almayın, ben dedim diye satmayın arkadaşlar. Benim de yanılabiliyor olacağımı unutmayın. Geleceği hiçbirimiz göremiyoruz. Yaptığımız tamamıyla tahmin. Bunların hepsi tahmin arkadaşlar. İçeriği faydalı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Sonraki videoları kaçırmamak için YouTube hesabımı da takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.